A, B ve C birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere K sayısı A çarpı B'nin karesi çarpı C'nin küpü şeklinde verilmiş. Buna göre K doğal sayısının en küçük değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soru bize sormuş. Şimdi K sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halini tekrar yazacak olursak, burada dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Şimdi C'nin küpü olarak verilmiş, üs olarak değeri en fazla olan çarpanımızın tabanının en az olması gerekiyor. Çünkü benden K doğal sayısının en küçük değeri istenmiş. Dolayısıyla en küçük asal sayımı C'ye olacak şekilde vereceğim. B'ye üçü vereceğim. A'ya da beşi vereceğim. O zaman toplayacak olursak A beş, B'nin karesi üçün karesi dokuz yapar. C'nin küpü de ikinin küpünden sekiz olur. dokuz ile sekizi çarparsak yetmiş iki, yetmiş iki ile de beşi çarptığımızda üç yüz altmış değerine ulaşmış oluruz. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olur.